Sevgili çalışma arkadaşlarım, sektörümüzün geleneksel bayramı haline gelen on iki Aralık Mağazacılar Günü'nü tüm Türkiye'deki milyonlarca meslektaşımızla birlikte yine coşkuyla, sevgiyle kutluyoruz. Mağazacılık çok renkli, çok dinamik ve bir o kadar da zor bir meslek. Çünkü biz aslında sadece ürün satmıyor, müşterilerimizi mutlu etmek için çalışıyoruz. Her yeni güne müşterilerimiz için başlıyor, onların yüzündeki tebessümü en büyük ödül olarak görüyoruz. Yenilikçi ve yaratıcı ruhumuzla müşterilerimizin mutluluğu için hep birlikte çalışıyoruz. Her gün güler yüzle müşterilerimizin hayatlarına dokunuyoruz. Satıştan lojistiğe, satış operasyondan görsel sunuma, müşteri ilişkilerinden mağaza yönetimine, operasyonlardan kasa görevlilerine, işin mutfağı merkez ofisten online'a tüm ekipler olarak en iyiyi ve en yeniyi bulmak, en iyi hizmeti en iyi koşullarda sunmak için müthiş bir gayret sarf ediyoruz. Hep birlikte müşterilerimizin hayatına değer katmak için uğraşıyoruz. Mağazacılık mesleğine gönül vermiş arkadaşlarım. Çoklu marka yapısıyla yaşam tarzı sunan Boyner'i Türkiye'nin göz bebeği markalarından biri haline getiren asıl kahramanlar sizlersiniz. Ben de uzun yıllardır mağazacılığa gönül vermiş biriyim ve sizin gibi muhteşem bir takımla çalışmaktan dolayı büyük gurur duyuyorum. Süper kahraman, gizli kahraman, bir elinde bin marifet ve böyle daha birçok güzel, güzel sözü hak eden, gülümseyişiyle kalplere dokunan tüm mağazacılara gönülden teşekkürlerimi iletiyorum. on iki Aralık Mağazacılar Günümüz kutlu olsun.